Merhabalar değerli arkadaşlar. Size imalat aşamalarını göstermiş olduğum Ironman, IronPan belli bir noktaya geldi. Saplarını taktık. Sapları taktıktan sonra tavamızın yapışmaz hale gelmesi için yapmamız gereken bir işlem var. Bunu tavlama diye adlandırabiliriz. Bu tavlamayı yaparken kullanacağımız birkaç malzeme var. Tavlamaya geçmeden önce tavalarımızı güzelce Arap sabunuyla yıkamamız gerekiyor. Yıkadıktan sonra iyice kurutuyoruz. Ondan sonra tabii ki bu saplarla fırına girmeyecek. Fırınımızın evdeki maksimum sıcaklığına getiriyoruz. Bunu dışarıda da yakmak mümkün. Sokakta kamp yerine gittiğinizde yaktığınız kamp ateşinde de bu işlemi yapabilirsiniz. Burada kullandığımız bir malzeme var. Bu malzeme keten tohumu yağı. Birazdan bir sonraki videoda onu da göstereceğim. Keten tohumu yağıyla tavalarımızı güzelce kaplayıp fazla olanları aldıktan sonra 2 saat süreyle fırınımızda pişireceğiz. Fırından çıktıktan sonra çok önemli olan bir şey var. Tavalarınızın herhangi bir yere değmemesine özen göstermemiz gerekiyor. Tavalarımızı uygun bir şekilde, yanmayacak şekilde bir yere koyup bunu soğumaya alıyoruz. Soğuduktan sonra 4-5 defa daha aynı işlemi yapıp tamamen tavamızı kara ve parlak bir tava haline getiriyoruz.